Buraya.
Sen şöyle geç. Buyurunuz.
Aslında söylenecek fazla bir şey yok. İçeride konuştuklarımızı sahada yapabilseydik bugün üç puanla ayrılacaktık ama içeride konuştuklarımızı sahaya yansıtamadık. Elimize fırsatlar geçiyor. Bu fırsatları değerlendirmek yerine puan kayıplarıyla geri dönüyoruz. E, futbolda üç netice var. Kazanırsın, kaybedersin veya berabere kalırsın. E, bunlar önemli değil ama önemli olan isteyip yapamamaktır. İstediklerimizi yapamadığımız için ben çok üzüldüm. Yoksa berabere kalmak, burada Kayserispor'u tebrik etmek gerek. Çok iyi futbol oynadılar. Ee, iyi mücadele ettiler. Onların da hakkını yememek lazım ama biz istediklerimizi yapamadığımız takdirde ben kendi adıma üzülüyorum. İnşallah ilerleyen haftalarda istediğini yapabilen bir Fenerbahçe sahada olacaktır. Çünkü iyi bir periyot yakalamıştık, iyi gidiyorduk. Yani bu şimdi bir beraberlik yine bazı yerlerden sesler çıkaracak. Ben bunları özlüyorum. Takım arkadaşlarımın etkilenmesini özlüyorum. İnşallah ilerleyen haftalarda, daha doğrusu Galatasaray derbisine kadar avantajlı bir şekilde oraya gitmek istiyoruz. Önümüzde şimdi bir maçımız daha var, kendi evimizde oynayacağımız. O maçı kazanarak avantajı yine sağlayacağız diye düşünüyorum ama tabii ki bu maçtan da iki puan alarak cebimize koysaydık ilerleyen haftalarda karımız olacak diye tahmin ediyorum.
Teşekkürler. Soru şuradan.
Volkan, maç öncesi talihsiz bir olay yaşandı. Minibüsün taşla taşlar.
Evet.
Bekliyor muydunuz böyle bir şey?
Vallahi ben on senedir Türkiye birinci Ligi'nde top oynuyorum.
Kayseri'den böyle bir şey.
İlk defa böyle bir şeyle karşılaştım. Yani başka yerlerde de taşlandık ama sanki organize edilmiş gibi böyle yaklaşık yirmi otuz kişinin e, ateş eder gibi taşlarla saldırmamız, şoförümüzün kafası yarıldı. E, Allah korusun o kafasının yarılmasıyla tepki verse, direksiyonu kırsa belki o kaza yapacağız. Yani bunların olmaması gerekiyor ama yani bir şekilde organize olup bunlar yapılıyor. Ben üzülüyorum. Yani sadece bize değil, kimse olmasın, kimse yaralanmasın, kimse taşlanmasın. Çünkü bu futbol artık e, insanların hafta sonunu bekleyerek, bazı insanların parasını biriktirerek maça geldiği olaylar veya Digiturk'ü alarak aylığından bir kısmını oraya yatırarak izlediği maçlar. Bu görsel bir oyun, aynı tiyatro gibi. E, bence bu böyle bakmak lazım futbola. Kazanan olur, yenilen olur, şampiyon olan olur, kaybeden olur ki biz Fenerbahçe olarak son dakikalarda da kaybettik. Ama ne oluyor? Her sene yeni bir fırsat doğuyor. Her sene yeni bir mücadele çıkıyor ortaya. Bence böyle bakmak lazım ama e, cahillikten çok ödün veriyoruz. İnşallah cahil insanlarımızın da biraz daha azalmasıyla futbol, Türkiye futbolunu daha yukarıya çekeriz.
Teşekkürler.
Kolay gelsin.